Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir böyle bir video çekmemiştim. Yani kamera karşısına geçmemiştim. Zaten kanala da daha yeni yeni video yüklemeye başladım tekrardan. Bugün koronadan bahsedeceğiz. Koronanın etkilerini konuşacağız. Daha önce böyle basit bir video yapmıştım. Fakat lojistik sektöründeki haberleri, koronanın etkisiyle neler olmuş, neler bitmiş bunlara bir bakacağız. Küçük bir araştırma yaptım. Ve sonra şu an evdeyiz, herkes evde. Evde neler yapıyorum, nasıl geçiriyorum bir günümü. Bu şekilde küçük bir sohbet şeklinde videoyu hazırlamayı planladım. Umarım beğenirsiniz. Vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Korona bildiğiniz gibi Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktı ya da çıkmadı. Birçok teoriler var. Amerika Çin'in yaptığını söylüyor. Çin Amerika'nın kendini suçladığını, böyle bir şeyin olmadığını iddia ediyor. Bir sürü ortalık çok karışık şu an. Fakat biz yüzeysel olarak sağlık açısından ele alalım bu konuyu. Korona insandan insana geçen, damlacık yoluyla karşısındaki insana geçen bir çeşit üst solunum yolları virüsü. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin verilerine göre toplam 2,5 milyona yakın vaka var dünya üstünde. Bunların 678 bini iyileşti. Fakat 170 bin kişi de hayatını kaybetti. Peki korona lojistik sektörünü nasıl etkiledi? Hangi haberler var? Gelin bir de onlara bakalım. Şu an tüm karayolu sınırları kapalı. Uçuşlar da biliyorsunuz azaltıldı ya da birçok ülkeye uçuşlar iptal edildi. Fakat yine tabii ki lojistik anlamında uçuşlar devam ediyor. Yani yolcu uçuşu tamamen kapatıldı. Fakat şu an birçok dünyanın her yerinde iş gezisine giden, turistik amaçlı giden ya da orada eğitim amaçlı orada bulunan insanlar var. Dışişleri Bakanlığı ve Türk Hava Yolları'nın ortak çalışmasıyla 195 uçuş tekrar gerçekleştirilecek. Türklerin Ramazan ayında ailelerinin yanında olması için 25 bin kişi ülkemize getirilecek. Tabii ki Ramazan ayını tamamen geçiremezler çünkü 14 gün karantinada kalacaklar. Eğer sağlık durumları iyi ise 14 günün sonunda ailelerinin yanlarına dönecekler. Şu an limanlarda bir problem var. Üretim olmadığı için limanlarda gelen ham madde konteynerları çekilmiyor.
Ve yine koronanın Asya'dan ortaya çıktığı için de Asya'dan gelen gemiler limanlara yanaştırılmıyor. Yanaştırılmasına izin verilmiyor. Limanlar hem dolu hem de açıkta gemiler var. MSC buna bir çözüm bulmaya çalışıyor. Yani yeni lojistik merkezleri arıyor. Bu noktada Türkiye'de Tekirdağ, Almanya'da ve Güney Kore'nin Busan gibi birçok yerinde yeni merkezler arıyor ve bunun için girişimlerde bulunuyor. Şu anda da birçok çalışma tamamlanmış durumda. Koronavirüsü ile birlikte hepimizin e-ticarete yönelmesi zaten elzemdi. Yani kaçınılmaz bir sondu. Herkes e-ticarete yöneldi. Hatta Getir gibi uygulamalar da şu an çok aktif olarak yüksek seviyede çalışıyorlar. Dünyanın en büyük e-ticaret şirketi Amazon bu işleri nasıl yürütüyor? 200 bin kişiyi istihdam etti fakat yine de yetiştirilemiyor ve operasyonlarını kısma kararı aldı. Yani bu şu şekilde olacak. Acil ihtiyaç olmayan birçok ürünü satışa kapattı. Böyle diyeyim. Yani yine buna rağmen kesinlikle yoğunluğu azaltabilmiş değiller. Türkiye'de ise biliyorsunuz dünya devlerinden Ford Kocaeli'de üretim yapıyor. 27 Nisan'a kadar üretim operasyonlarını durdurmuşlardı. Fakat şu an korona tehlikesi hala geçmediği ve insan sağlığını hala çok büyük etkilediği için süreyi uzattılar. Yani Türkiye'de üretici üretim yapamıyor. Yapanlar da biliyorsunuz çok nadir. Selçuk Bayraktar önderliğinde Baykar, Arçelik gibi birçok büyük firma ventilatör üretti. Başakşehir Şehir Hastanesi'nin açılışında 100'ün üzerinde ventilatör teslim ettiler. Peki evde ben ne yapıyorum? Öğrenciler ne yapıyor? Biliyorsunuz Bandırma'da lojistik lisans eğitimi görüyorum. Tam 37 gündür evdeyim ve market dışında hiçbir şekilde dışarı çıkmıyorum. Okulun online eğitimleri var. Yani derslerimiz devam ediyor aslında hala. Bunlara katılıyorum. Fakat asla verim alınmıyor. Yani hiç verimli değil. Sınavlar vesaire nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum. Yani bizim okulda şöyle bir uygulamaya geçildi. 22-29 Haziran'da sabah vize, öğlenden sonra final şeklinde akademik takvim açıkladılar. Bu da bizi çok fazla zorlayacak gibi duruyor. Ama bakalım, eğer Haziran'a kadar geçerse bu tehlike ve eğer gidersek o zaman artık düşüneceğiz neler yapabileceğimizi. Biraz özel sektör sallantıya girdiği için ve bu şekilde hiçbir garantisinin olmadığını varsayarsak biraz evde KPSS'ye yöneldim. Yani aslında amacım şu değil, KPSS'den iyi bir puan alayım hemen atanayım değil. Çünkü mezun olduktan sonra elimizde mutlaka birkaç tane daha fırsat olması gerekiyor. Yani özel sektör var. İngilizcemi geliştirmeye hala çalışıyorum. İşte hiçbir şey yapamasam her gün bir bölüm dizi izliyorum. Biraz özel sektörün sallanmasından dolayı aslında özel sektöre güven sarsıldı Sarsıldı denemez fakat yine de bir garantisinin olmadığını gördük. Yani şu an birçok şirket işçilerini işten çıkartmak zorunda ya da maaşlarında büyük kesintiler yapmak zorunda kaldı. Onun için ben de bu muhtemelen biz daha 3 ay falan evde kalacağız. Ben de biraz KPSS çalışmaya başladım. Yani amacım hemen mezun olup atanmak değil tabii. Ama elimde birkaç ihtimal bulunmasını istiyorum mezun olduktan sonra. Çünkü tek ihtimale yöneldiğimiz zaman olmazsa işimiz bu sefer işsiz kalma ihtimalimiz çok yüksek. Fakat KPSS'ye yöneldim. İngilizceyi de ihmal etmiyorum. Çünkü İngilizce lojistikte olmazsa olmaz yani. Bunu daha önceki videolarımda da mutlaka bahsettim. Peki KPSS'de lojistikten hangi bölümlere, hangi kurumlara atanabilirsiniz? Ya KPSS'de lojistikten atanmak biraz zor. Çünkü devlette bunun kadroları yok. Var olanlar zaten doluyor. KPSS B grubundan girmemiz gerekiyor sınava. Lisansta Demiryolları, Hava Meydan İşletmeleri, Karayolları Genel Müdürlüğü, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı gibi kurumlar atama yapıyor. Fakat şöyle bir şey de kaçırmamak gerekiyor. Bunlar her zaman atama yapmıyor bu kurumlar. Yani bu sene sınava girdin hemen atanacaksın gibi bir durum yok. İstediğin kadar puan al, atama açmazlarsa atanamıyorsunuz. Fakat dediğimiz gibi bir de buna çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz. Hani KPSS'ye de bel bağlamamak lazım. Hani eğer düşünen arkadaşlar varsa, çünkü atanmak gerçekten kolay değil. Çok az alım var, mezun çok ve çok yüksek puanlar alanlar var atanmak için. Mesela 85 ile 100 arasında bir puan almak gerekiyor birçok bölümde atanabilmek için. Zaten Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın ayrı sınavları var diye biliyorum. Zaten KPSS B grubu 2 yılda bir alım yapıyor. Yani çift yıllarda alım yapıyor. Yani bu yıl girmezseniz bir sonraki sınav 2022'de olacak. Bu şekilde KPSS'den de biraz bahsetmiş olduk. Videonun burada sonuna geldik. Muhtemelen çok uzun bir video olmadı. Zaten çok sıkılmamanız için çok uzun videolar da çekmiyorum. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.